Her Trakya meyhanesinin olmazsa olmazı.
Abi hoş geldin.
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Haydari var, acılı ezme var, biber borani, atom, yoğurtlu kızartma, lamzana, soslu patlıcan, cacık, yoğurt, piyaz, çoban salatası, yeşillikli.
Tamam. Mezeler günlük herhalde.
Evet abi, hepsi günlük taze yapılıyor.
Harika.
Köfte var, biftek var, uykuluk, böbrek, ciğer, sucuk, kuzu kaburga, şiş, pirzola.
Sakatat, özelliğimiz sakatat anladığım kadarıyla.
Evet abi. Uykuluk, böbrek, ciğer.
Harika. Ve mekanın en önemli spesiyalitesi uykuluk. Evet, bugün Edirne Havsa Agop'un yeri.
Evet.
Agop'un meyhanesi.
Evet.
Buyurun, tanıyalım sizi lütfen.
Ee, ben bin dokuz yüz altmış bir doğumluyum. Bu işi bin dokuz yüz seksen yediden beri kendi sorumluluğum adı altında yapıyorum. Daha önce de bir e, abim, babam beraber bir yedi yılımız daha var. Yani burası bin dokuz yüz seksenden beri, seksen birden beri var. Ee, bir buçuk masayla başladık. Bu hale getirebildik anca şu ana, şu ana kadar. Ee, yani çalışıyoruz. İşimiz iyi. İşimizi güzel yapmaya çalışıyoruz. Kaliteli yapmaya çalışıyoruz. Mekanımız böyle salaş. Buranın e, tarım aletlerini işte sergiledik. Burada insanlar daha Hoş vakit geçirsin, daha rahat etsin, daha fiziken, ruhen daha rahatlasınlar diye. İşte bu hasırları da gördüğünüz gibi e, ilk baştan sesi kırmak için yaptık. Yani yankılanmayı önlemek için yaptık. Sonra da bize çok güzel bir dekor oldu. Yani konseptimiz bu. Olan uykuluk, böbrek, ciğer mevcut her zaman. Ciğer kuzu ciğeri, bunu işte tava yapmıyoruz, ızgarada yapıyoruz. Her şey, hepsi ızgarada. Et ürünlerimiz hepsi ızgarada. Ee, bunun dışında sucuk, kasap sucuğumuz var. Kendi e, alışveriş yaptığımız kasabın. Bana göre mükemmel bir sucuk. Yani fazla baharatlı değil, e, fazla yağlı değil. Tamamen dana etinden e, mükemmel bir sucuk. İşte köftemiz çok güzel, bonfilemiz ondan daha güzel. Büfteğimiz, pirzolamız hepsi mevcut. Mezelerimiz e, çok fazla çeşit yok ama yani e, fazla çeşit yok ama hepsi hemen hemen günlük. Ve hepsi el yapımı. Hiçbir zaman hazır meze almıyoruz.
Peki e, pazartesi günleri kapalı olduğunuzu,
Evet, pazartesi günleri kapalıyız. Sabah saat on bir buçukta hizmete hazırız. Akşam on ikide kapatıyoruz. on bir buçukta servis kesiliyor.
akşam yirmi üç otuzda servisimiz bitiriyor.
Aynen, aynen, aynen.
E, tatil günleri, bayram günleri,
Bayram, Ramazan, Harife günleri kapalıyız.
Bayram, Arife günleri kapalı.
Bir de, bir de kandil, yılbaşında da kapalıyız.
Yılbaşında açık mısınız? Yılbaşında da kapalısınız.
Özellikle yılbaşında da kapalı.
Kandil günleri kapalısınız.
Kandil günleri kapalıyız. Kalan günler hizmetimizi vermeye çalışıyoruz yani.
Anladım. Ee, ben e, şu fotoğrafın hikayesini sizden duymak isterim.
<laughs> Fotoğraf benim babam. Daha sağ, doksan yaşında.
Duyduk, Allah uzun ömürler versin.
Evet, doksan yaşında. Ee, Agop esas o. Ee, Galatasaray'da bir otelin lobisinde Almanya'dan gelen, o onu almak için gelen insanla orayı buluşmak için giderken yolda dolandırılıyor. Ee, uzun bir hikayesi var. O kadar o kadar da girmeyelim bence. İşte orada o çek, şey sırasında, çekiş çekme sırasında babama adını soruyorlar. Babam diyor Adil olamaz. Babam da diyor senin adın ne? Agop diyor adam. O da uçu uzun bir hikayesi var onun. Onun babam anlatması lazım. O, o sebepten babam Almanya'ya gidemiyor. Babamı dolandırıyorlar. İşte paralarını çalıyor cebinden. Babam geri dönmek zorunda kalıyor. E buraya gelince de arkadaşlarına anlatıyor. Ne oldu işte Almanya'ya gidecektim falan filan. E gidemedim diye işte şu oldu yolda, bu oldu işte e, beni dolandırdılar. İşte biri beni Agop'muş, beni dolandırdı falan. Nasıl oldu? Anlat bakalım, Agop mu dedi sana bu Adil, öyle mi dedi? Öyle babamın lakabı. Kalma. Lakap kalma yani.
Tamam. Mekanın ismi de oradan.
E, mekanın ismi de babamın adının e, lakabından işte buradaki arkadaşlara Agop'a gidelim, Agop'a gidelim. Agop böyle kaldı üstler, üzerimize.
Çok güzel, harika. Çok lezzetli gözüküyor her şey.
Yani e, insanlar bunları e, gelip yemeden tadını bilemezler. Gelip yemeleri lazım. Yani biz öyle çok lüks bir meyhane değiliz ama salaş, temiz, klasik, güzel bir meyhaneyiz bence yani.
Alaaddin Usta.
Efendim abi.
Gerekli bilgileri aldık senden. Son bir iki söz. E, ailecek gelince hani ki zaten gördük.
Evet, aynen.
Çoluk çocuk gelmişler. Onun için bir sorun. Rezervasyon yaptırmak gerekiyor mu?
Evet. O öyle olursa daha doğru, daha doğru olur.
Rezervasyon tamam. Telefonunu vereceğiz. Rezervasyon yaptırmak gerekiyor.
Tamam.
Ee, bir şey daha soracağım. Kredi kartı geçerli midir?
Evet.
Geçerlidir. E, adresini falan zaten ben hepsini yayınlayacağım.
Tamam.
Sana kolay gelsin. Çok çok teşekkürler her şey için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Bu, bu beyaz peynirin kıymetini bilin yalnız. Çocuklar çok çok teşekkürler. Alperen'e de sana da sağ olun. Eksik olmayın.